Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Alperen Gençler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ama zaman durdu oynayacağız arkadaşlar. Yanımda bugün Sakar'la Fakir var tekrar. Onlara hoş geldin demeden önce videomuza aşağıdan like atıp kanalımıza hala abone değilseniz eğer ayıp ediyorsunuz. Abone olmayı unutmayın. Bugün Fakir'le Sakar var. Hoş geldiniz. Evet.
Hoş bulduk.
Bir şey diyeceğim, artık biz tek tek konuşmayı da öğrendik. Ne olacak?
Evet. Vallahi alıştık artık fakirle biz.
Vallahi biz film filan mı yazsak arkadaşlar acaba, Minecraft filmi filan.
Karışmıyoruz.
Neyse e, bu arada bu videoya fakir şöyle bir like istesin.
Şarkı şarkı.
Çünkü bunlar bilmiyor ne olacağını. Fakir like iste bakayım.
Arkadaşlar bu videoya on iki bin like atarsanız bizi çok ama çok mutlu edersiniz ve on iki bin like atın. Abi sözüne durmadı, ben kral olamadım.
Ö öyle bir şey yok.
Yazın bunu da bir kenara.
Arkadaşlar e, dünkü videoda dur açıklayacağım.
Var ya ya.
Dünkü videoda arkadaşlar Kral Vezir oynamıştık, doğru. Ama bugün böyle bir içerik çok hoşuma gitti. Sizlere yani göstermek istedim. Bebişlerin de hoşuna gideceğini düşündüm. E, neyse şunu da hatırlatayım son kez. Daha fazla boş yapmayacağım. Eğlence kanalımız on bin abone oldu. Artı on iki yaş herkesi bekliyorum. Alperen Sağlam yazın ya da açıklamadaki linke bakın. Ee, o zaman anlatayım. Fakirle Sakar gelin bakayım buraya şimdi. Şimdi size bir sorum olacak. Ee, zaman durdu lafından ne anlıyorsunuz?
Hayır.
Tek tek bir cevaplayın bakalım.
Donmak, don, donuyoruz yani.
Tamam, donuyoruz. Ee, doğru bir nevi. Fakir sen ne anlıyorsun kanka zaman durdu lafından?
Zaman durdu lafından böyle tüm dünyada her şey, mesela elma ağaçtan düşüyor ya, zamanı durdurduğunda o havada duracak o elma. Ben bunu anlıyorum.
Aa, evet aynen öyle. Bugün arkadaşlar zaman durdu yapacağız ve hazırsanız bunlara bu arada bir komut yazdırdım. Ee, el, elinizde mi şu şeyler?
Bu ne?
Neydi bunun ismi? Ha.
Bu ne?
Stone Master elinizde mi? Şimdi üçten geri sayacağım.
Evet burada. Taş maskesi.
Sağ tıklayacağız, tamam mı? Taş maskesi.
Taş maskesi.
üç, iki, bir.
Ne oluyor?
Oo, başlıyoruz.
Oha yüzlere bak, yüzlere.
Evet arkadaşlar, artık zaman durduran adamlara dönüştük. Şimdi bu datapack'in şöyle bir olayı. Sakın. Sakın challenge yapacağız. Sakın. Hayır. Hayır fakir. Fakir bir dahakine gerçekten seninle gelmem. Arkadaşlar bugün bir oyun oynayacağız. Ee, Game Mode sıfırda yapacağız bunu. Hileyle yapmayacağız. Böyle bir dat e, data pack var. Zamanı durduracağız. Ve durdurduktan sonra arkadaşlar bıçakla veya herhangi bir şey ne yaparsanız artık yapın. Böyle bir challenge yapacağız. Ama benim bir teklifim var bugün. Gelin bakayım buraya.
Ne yapacağız?
Arkadaşlar zamanı durdurduğumuzda herkesin beş tane bıçak hakkı olacak. Ve bu bıçaklarla kim daha fazla hayvan öldürürse o e, bugünün galibi olacak arkadaşlar. Böyle bir içerik düşündüm.
Tamam. Tamam başlayalım, başlayalım.
Gelin bakalım. Şimdi dur bir dakika. Önce zaman nasıl duruyor?
Abi belli bir mesafe olsun.
Önce zaman nasıl duruyor onu göstereyim size.
Zaman.
İzleyin beni şimdi. Çekilin oradan. Çekil çekil.
Ha.
üç, iki, bir. Şu an zaman durdu arkadaşlar, bakın. Hop hop hop.
Allah. Allah.
İzleyin şimdi. Sadece izleyin.
Bıçaklar da gitmiyor.
Bekle bekle bekle. Oo, geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor.
Ve pat, koyun öldü arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi zamanı böyle.
E ben bıçağın önüne geçmiştim koyun ölmesin diye.
E bıçağın...
Bana vurmadı.
Aa, bir deneyelim bakalım. Aa, o zaman arkadaşlarınıza vuramıyorsunuz arkadaşlar.
Vurmuyor.
İyi bir şey bu.
Hmm.
Şimdi olayı anladınız değil mi bebişler? Bir de şöyle bir şey var.
Evet.
Bunu Sakar sever büyük bir ihtimal. <laughs> Sakar gel sana göstereyim bunu.
Ne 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 bana göster, bana göster.
Çok değişik bir şey. Bak. Yırmık manyağı yapıyor. <laughs>
Bize vurmuyor galiba bu.
Bakın arkadaşlar şöyle iki tane.
Bize vurmuyor.
Böyle vuruyor vuruyor.
Aa, vuruyor vuruyor vuruyor.
Vuruyor vuruyor. Yumrukluyor bak. Çok değişik bir şey. Şöyle bir şey var. Bunda ne olduğunu bilmiyorum. Baya değişik bir şey.
Patlatıyor bu T N T.
Of, çok ses var, çok ses var. Onu koymayın.
Çok ses geliyor ya. Koyma sakın.
Şimdi zamanı durdurmaya başlıyorum. Herkes hazırsa, siz de video like attıysanız başlayalım arkadaşlar. üç, iki, heh.
Ama bir dakika. İlk kim yapacak? İlk kim yapacak?
Şöyle ilk ben atacağım, sonra fakir, sonra Sakar atacak.
He, tamam.
Bak beş tane bıçak hakkınız var, tamam mı? beş tane.
Tamam. Tamam ilk sen başla. Biz yapmayacağız şimdi.
Tamam hadi üç, üç, <clears throat> üç, iki, zaman dursun abi, durdu zaman.
Hey hey. Hey, ama deney yaptın, deney yaptın.
Şöyle bir, şöyle iki, üç, dört, beş.
Ne oluyor? Dur bekle.
Tam beş bıçağımı koydum. Öldüler mi?
Hani beşinci nerede? Evet. İki tanesi öldü.
Ölmedi, koy. İki tane öldürebildim. İlk tur iki yaptım ben.
Şimdi ben de.
Şimdi sıra fakirde.
Ben de, ben de, ben de.
Durdur kanka zamanı.
Sen durdur.
Tamam üç, iki, bir. Zaman duruyor. Evet, kendimi şu an şey gibi hissettim. Zaman durduran ne vardı?
Hani ben de durmadı.
Aa, durmadı mı?
Dur.
Vallahi bende durdu gözüküyor.
Ben de.
Lan Sakar yüzünden oldu senin. <laughs>
Evet, evet. Bug oldu. Ben durduruyorum zamanı.
Tamam hadi sen zaman durdur.
Dur dur.
O durdu.
Tamam.
Tam durdu. Zaman durdu.
Durdurdum.
Durdu zaman.
Tamam.
Bakıyoruz hemen.
Ee, şu bir.
Çabuk bitiyor bitiyor bitiyor. Bir. Çabuk ol. İki.
Şu iki. Şu üç.
O iki tane öldürdün.
Hop hadi bakayım.
İki tane, iki tane.
Üç. Üç tane vallahi üç. Üç, üç.
Tamam üç oldu. İlk turu fakir üç, ben iki olarak tamamladı. Şimdi sıra Sakar bebekte.
Nasıl zaman durduruyoruz? Buna mı?
Ee, aynen. Stop time eline alıyorsun ve zaman dursun diye bağırman lazım.
Tamam. Durduruyorum. Zaman dursun.
Gaza geldi. Hadi bakayım. beş bıçak hakkım var. beş tane. bir. Bir tane öldürüyor mu ya?
Bir.
Fakir öldürüyor mu bir tane?
Öldürmüyor, öldürmüyor. Ha, hiçbirini öldüremeyecek.
Evet, bir tane bile öldüremedi.
Aa, hiçbirini öldüremedi.
<laughs>
Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Evet, ilk tur arkadaşlar fakir kazandı. Şimdi diğer tura geçiyoruz. Video çok kısa olmayacak eğlenmeniz için. O zaman zaman durduruyorum. üç, iki, bir ve zaman dursun. Durdu abi zaman şimdi. Hop. Şöyle bir. Şöyle iki.
Ya tavukları ben öldürecektim ya.
üç, dört, beş. Hop.
Ya.
Ve zaman işliyor.
Üç tane, üç, iki tane oldu.
üç tane. üç tane.
İki tane.
Ya iki tane.
İki domuz ölmedi.
Tamam, ben bu turu da kaybettim büyük bir ihtimal. Sıra fakirde.
Abi ben, bir dakika, bir dakika, haksızlık var. Tavuk yok etrafta.
Ben bilmem. Hadi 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 hadi. Sıra bize de geliyor çünkü.
Tamam hadi başlıyorum.
Fakir. Bu arada zaman durdu arkadaşlar.
O güzelim. Ben çok beğendim.
Of, şunlar bana saplansa.
Fakir kaç tane attı? Fakir kaç tane attı? E ne oluyor?
üç tane öldürdü arkadaşlar fakirde.
Hadi bakayım.
üç, ben iki, sıra Sakar'da. Sakar bağır hadi zaman dursun diye, sonra zamanı durdur kanki.
Ne yapıyor?
Onu ben koydum, onu ben koydum. <laughs> Evet, kaç tane öldürecek Sakar bakalım. iki tane kesin mi? üç. Oha! üç tane öldürdü. Tamam, ben elendim arkadaşlar. Son tura geçtik. Fakirle Sakar kaldı.
Sakarla biz yapacağız.
Ama zaman dursun diye bağırın.
Ben yapıyorum ilk.
Ve buradan uzaklaşıyoruz. Gelin buraya, gelin. Evet arkadaşlar, şimdi de Sakar'la Fakir'in e, ünlü artık kapışması mı dersiniz, finali mi dersiniz? Ama ondan önce telefondan izleyen kardeşlerim telefonunuzdan şöyle yukarı kaydırıp like atmayı ve bilgisayardan izleyenler ve laptoptan izleyenler de lütfen aşağıdan bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla bu tarz içerik için. Şimdi beş tane zombimiz var, tamam mı? Bunun bir tanesi benim. dört tane var. iki iki atacağım. Ee, hanginiz eğer koyduğum zombileri öldürürse o kazanıyor, okey?
Zaman durdurmayacağız mı?
Tamam. Durduracağız, bekleyin. Önce fakirden başlayacağız. bir, iki, üç, dört.
Nasıl olacak ki?
Fakir başla kanka, zamanı durdur. Durdur zamanı. Durdur.
Tamam dursun.
Hop. Durdu zaman şu anda. üç, dört, beş. beş oldu, beş oldu, beş oldu. Evet, zaman geliyor. In timing. Hadi. Hiçbirini öldüremedi arkadaşlar.
Ay bir dakika, bir tane, kaç tane koydun sen?
dört tane koydum. Şimdi sıra Sakar bebekte.
Hmm. Aa, bir dakika dur.
Sakar'da sıra.
Ben bunları saymam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Fakir. Hayır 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 hayır.
Burada hile var.
Fakir çık.
Hayır, ben bunların canlarını azalttım.
Fakir çık. <laughs>
Canlarını azalttım. Canlarını azalttım.
Fakir. Lütfen cambazlık yapma. Hadi Sakar.
Ya canlarını azalttım ya.
Hadi bak, yanacak bunlar şimdi.
Zaman dursun.
Evet, zaman durdu arkadaşlar. Bence o mantıklı olanı yaptı. Ama hepsine birer tane koydu. Sakar yanlış mı yaptı, doğru mu yaptı, şimdi izleyeceğiz. Bakıyoruz ve zombi öldürdü. Sakar kazanıyor bugünün şampiyonu.
Hile var burada.
Sakar bebek oldu. <laughs> Zaman dursun.
Hileciler. Ben gel.
Hop.
Hile, hile. Hile.
Arkadaşlar şöyle bıçaklar üstünüze gelse ne hissederdiniz?
Hile.
Bakın şimdi. Her tarafından üf, bıçaklara bak. Arkadaşlar güzel bir içerik oldu. Bugünün galibi Sakar Bebek oldu. Sizler de videomuzu beğendiyseniz videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Biliyorum.
Ayrıyetten arkadaşlar Fakir Bebeğin kanalına ve Sakar Bebeğin kanalına da bir tane video çektik. Onları da kardeş kanallarımdan veya YouTube'a aratarak bulabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda
Zaman dursun.
Evet, durdum şu anda. Sizler de videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs>
Oo, bu ne lan? Oo, bu ne?
Patlasın.
Oo abi bu ne? <laughs> Bunu görmemiştim ben. Neyse arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Ve bye bye. Like atın ha.
Didn't even get to cross.